Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşım Sude ve şu ayıcıkla birlikte.
Misafir konuğumuz o bugün bizim.
<laughs> Evet, misafir konuğumuzla birlikte sizden gelen soruları cevaplayacağız. Soruları da zaten şuraya koyacağım. İlk sorumuz, kaç yaşındasın? En çok merak edilen <laughs> soru. Sizce kaç gösteriyorum şöyle?
<laughs>
<laughs> Evet, sen cevapla ilk.
Cevaplayayım. Şu an 20 yaşındayım arkadaşlar.
Ben de 20 yaşındayım. Yani 20 yaşıma gireceğim. <laughs> Evet, birkaç ay sonra doğum günüm.
Birkaç ay sonra inşallah.
20 yaşındayım. Bitti. Ama o bu sene 21'e girecek. O benden büyük. İkinci sorumuzla devam ediyoruz. En sevdiğin renk ne? 1, 2, 3.
1, 2, 3. Mavi.
Mavi. <laughs> Üstümden de. Maviye bayılırım.
<laughs>
Ama bu tonu değil aslında. Böyle açık mavi. Senin gözlerin.
Evet. <laughs> Teşekkür ederim.
<laughs>
Ben mavinin çoğu tonunu seviyorum. Bu ton da güzel oluyor ama ben de açık tonlar daha çok seviyorum.
Evet. Üçüncü sorumuzla devam ediyoruz. Abla, videoları nasıl editliyorsun, anlatır mısın?
Oo, derin soru. <laughs>
<laughs> Şu an zaten çok profesyonel bir edit vesaire yapmıyoruz. Her ikimiz de.
Evet.
Kullandığımız birkaç uygulama var. Bunlardan ilki CapCut uygulaması.
Evet. Bir de çok sık videoda atınca bize lazımdı yani. Hani öyle arada atsak gerek yoksa biz kullanıyoruz arkadaşlar artık.
Yani benim en çok kullandığım şu an uygulama CapCut olabilir. Uygulama yokmuş.
Ben ufak bir ekleyeyim çünkü vlog atıyorum arkadaşlar ben ekstra. Orada mesela kapak resmi olarak Canva'yı çok kullanıyorum.
Aa evet, Canva bende de var.
Canva çok güzel yani ve birçok şey yapabiliyorsunuz.
Evet.
O çok güzel oluyor.
Evet.
Tavsiye ederim yani.
Çok fazla alternatif sundukları için her uygulama gerçekten yani az uygulamayla birçok şeyi halledebiliyorsunuz.
Evet. Aynen. Evet.
Videonun sonunda çok özel bir isme de selam göndereceğim. Bana özellikle yazdı. Beklemede kal.
Oo, heyecanlandım şu.
<laughs> Evet.
Benim haberim yok, sürpriz olacak yani.
Takipçim. <laughs> En sevdiğin yemek ne?
<laughs> Oo, bu da zor.
Benim en sevdiğim yemek. <laughs>
5 minutes later. <laughs>
Öyle İskender, lahmacun falan sevmiyorum. Şöyle diyebilirim. Ben tavuklu şeyleri severim.
Evet, aynen ben de öyle.
Yani böyle tantuni falan belki. Tavuk tantuni olabilir.
Hı.
Sen de mesela şey yemiyorsun. Et.
Ben de şöyle ama benim türü var, pişme türüyle alakalı.
Et.
Köfte yerim.
Mesela ben kıyma falan da yemem asla.
İşte ben kıyma yiyorum arkadaşlar ama kırmızı o kavurma şeklinde yok. Ben de genel yağlı şeyler midemi bulandırıyor. Hazır börekler asla yiyemem.
Ben de yiyemem.
Poğaça falan da yani kendim yapınca daha çok seviyorum.
Evet. Annem yaptı bunu.
Börek de yufkadan mesela çok güzel oluyor bence. Yağlı da olmuyor, mideye dokunmuyor.
Ben biraz farklı bir boyuttayım.
Evet. Ağzına sürememek de çok kötü bir şey tabii.
<laughs> Oy. Ben sofraya bile oturmam. Öyle söyleyeyim.
Ay Buse görünce koklayınca yani direkt
Allah.
Direkt aramızda ayrıldı.
<laughs> Videoyu ben normalde daha önce çekip atacaktım. Ama o ara deprem oldu.
Evet.
Bir sağlık sorunum vardı. Benim değil ama çok yakınımın, ablamın vardı. Ondan kaynaklı çok çok gecikti. Buradan da kusura bakmayın. Yani biraz zor bir dönemden geçtik. Hangi şehirde yaşıyorsun? İkimiz de İstanbul'da yaşıyoruz. En sevdiğin YouTube kanalı.
Aa, bu da çok yalnız.
Ben direkt söyleyeyim mi? Ne oluyor ya kanalı? Bayılıyorum. Ceyda Kasabalı, Fırat Albayram benim favorim.
<laughs> Çok komikler, tatlılar, evet.
Kendimi de çok benzetiyorum. Şu an mesela ben
Komik evet böyle. Hareketli.
evet. Ben şu an aslında kameranın karşısında şu an kadar sakin değilim <laughs> normal. Ben daha böyle çok böyle hani nasıl denir?
Evet. Yerinde duramaz yani.
Evet, ben yerinde duramam.
Sürekli bir şaka vesaire, hareketlilik. Her yerin çarpar bu yüzden bir yere.
<laughs> Evet, sakarlık desem var.
Arkadaşlar öyle, ben yakından tanıyorum kendisini.
Ya böyle komiklik, şakalık, şakalık.
Had safhada yani.
<laughs> Ya ama şu an mesela biraz böyle kamera önüne daha çok alışkın olmadığım
Şakalar. Bir de şu an ciddi bir videodayız.
çok ciddi bir.
<laughs> Short videolarımızda bizi daha şey görüyorlar aslında.
Evet.
Ben aşırı YouTube kanalı takip etmiyorum. Böyle bir
Ben tam dur. <laughs> Ben tam bir canım arkadaşlar, takipte ediyorum zaten. Canlar aşağıya <laughs> yazın.
cancıklar ne oluyordu?
Cancıklar bu videoyu atlayarak geçenler oluyor. <laughs> Canlar ise videonun sonuna kadar kalırlar.
Doğru.
Takip, beğeni ve yorum yaparlar.
Şey var ya, Hayrettin. Hani böyle altın çocuk vesaire birkaç.
Ben evet biliyorum.
Ya çok izliyorum.
Şey, medeniyet testi falan.
Ha, medeniyet testi olsun. Yani o çok gülüyorum, çok komik geliyor.
Evet, benim Instagram'da o karşıma çıkıyor çok fazla.
O hoşuma gidiyor. Evet.
Ama özellikle mesela YouTube'da izlemedim.
Açıp izlerim ben yani.
Şeyi de çok izliyorum ben bu aralar.
Çok güzel hareketler.
Neydi ya?
<laughs> Bir de bir ÇGH hayranıyım arkadaşlar.
<laughs> Yok yok. Bir saniye dur. Sen konuş. <laughs>
202 bölüm yayınlandı. Yanlış hatırlamıyorsam 202 bölümdür de izlerim yani. Oraya da gitmek nasip oldu çok şükür. Tavsiye ediyorum. Gidin yani, çok güzel bir yer.
Ha, şeyi de izliyorum ben. Hikayeden Adamlar. Biliyor musun?
Aa, tabii ki. Ben çok beğeniyorum.
Onu da çok severim. Diğer bir sorumuz, hangi takımlısın? Galatasaray. Ben Galatasaraylıyım.
Diğer takımları canı cehennem falan.
<laughs> Yok yok yok.
<laughs> Öyle bir şey yok artık. Biz Beşiktaşlıyız. <laughs> Arkadaşlar ben Beşiktaşlıyım ama arada <laughs> şöyle Fener'i de severim.
Beşiktaşlı. Arada Fenerbahçeli oluyor.
Kuştaş takımımızmış. Yani ikimizin de kuş ya, ambleminde kuş var.
Ben anlamam.
İlk Galatasaraylıydım. Neden Galatasaraylıydım bu arada söyleyeyim. Şaban'ın bir tane filmi var, Kemal Sunal'ın. Adını hatırlamıyorum. Affınıza sığınıyorum. <laughs> Adını hatırlayamıyorum şu an.
Affınıza sığınıyorum.
Orada küçük bir kız vardı. Galatasaraylıydı böyle.
Şey neydi ya o kızın adını?
Tribünlere falan gidiyordu. Vallahi hiç şu an hatırlayamıyorum.
Ayşe, yok Ayşe değildi lan.
Ayşegül olabilir.
Aa, Ayşegül müydü acaba?
Vallahi Ayşecik mi? Öyle bir şey de olabilir. Hiç hatırlamıyorum. Bilenleriniz varsa yoruma yazsınlar lütfen. Orada kız Galatasaraylı ve ben o kızı çok seviyordum. Yani o filmi defalarca izlemişizdir babamla. O yüzden ben ilk defa Galatasaray'la orada tanıştım ve Galatasaraylıydım. Sonra ilkokulda bir Fener'i sevmeye başladım. Renklerinden <laughs> dolayı sadece. Ama hani öyle yani arkadaşlar, hani böyle ciddi bir şey olarak görmüyordum. Tamamen çocuk haklı yani. Sonra tabii ki kendimi biraz tanımaya başlayınca, büyüyünce vesaire Beşiktaşlı olmaya karar verdim. Yani böyle bir şeyim var. Bir Trabzonlu olmamışım. <laughs>
Diğer bir sorumuza devam ediyoruz. En sevdiğin güncel dizi nedir?
Aa, seninkini biliyorum.
Evet. Başlıyorum.
<laughs>
Mardinli <laughs> Güzel yani. Ben delisiyim şu an.
Pazartesi günleri mi oynuyordu?
Pazartesi.
Evet, Buse her pazartesi.
Ben çok çok severim, çok izlerim. Şeyini kaçırmam asla. Ben gerçekten senaryosunu, ya senaryosu değişebilir kişiden kişiye. Hani bu kardeşler şu an hani kardeşinin kocasıyla evli falan, onlara çok girmiyorum.
Hı hı.
Ama kaliteli oyuncular var.
Evet bu arada.
Kaliteli bir senaryo olduğunu düşünüyorum. Mesela ben bundan önce ne izliyordum biliyor musunuz? Sen Anlat Karadeniz falan. Yani tabii tabii.
Yani çok eski. Önceden.
Şey yani böyle gerçekten bana göre kaliteli diziler bunlar.
Biraz
Konusu için izliyorum diziyi.
konusu güzel ya.
Konusu.
Klasiklikten bir tık daha şey en azından. Çok romantik ben de sevmiyorum. Yani ben yabancı daha çok seviyorum arkadaşlar. K-drama. Ama inanın bu yıl belki bir tane iki tane izlemişimdir. Bıraktım, çok vaktim yok. Ben daha çok YouTube'da takılıyorum, öyle söyleyeyim.
En son şey izledim. K-drama.
Ayun'un oynadığımı.
Yok yok.
Sana tavsiye ettim mi?
Şey.
Doktor dizisi mi?
Dur hayır dur bir.
<laughs> Ben onu
Undercover High School diye.
Undercover.
High School.
Eski bir dizi mi?
Yok. O da çok güzel. Ben sana onu atacağım.
Ben net bilirim de şu an isim olarak şeyim ya.
Şimdi YouTube'da neler yapıyoruz? Yani nerelerdeyiz?
Kendimizi nerede görüyoruz gibi.
Evet. Ben sosyal medyada çok ilerlemek istiyorum. Çok farklı hayallerim var. Bunu kimse bilmiyor. Bir Sude'ye söylemiştim.
Hep başından beri.
Evet. Bir o biliyor. <laughs> Daha önce hiç aşık oldun mu?
Ah.
Oldun mu? Ben aşkın hemen olabileceğini düşünmüyorum. İlk görüşte aşık olur mu? Bilmiyorum. Belki olur ama daha yaşamadım.
Aşk öyle bir şey değil. Bence Aşk olarak bile nitelendirseler o bence tamamen fiziksel bir beğenidir. Kişi kişiyi tanıdıkça bence aşık olup daha çok seviyor.
Bence de. Bence aşk hemen olabilecek bir şey değil bence.
Hem daha kalıcı oluyor. Evet.
Ha yaşamadım. Belki de ilk görüşte aşk vardır yani, bilemeyeceğim. <laughs> Evet, diğer sorumuza geçelim mi?
Evet arkadaşlar.
<clears throat> Aa, bu çok güzel bir soru.
Ne diyor?
Benim adıma bir tane fan sayfası açıldı.
Hmm.
Ve bizimle tanışmak istiyor musun diye bir soru sormuş. O kadar çok istiyorum ki ama şöyle hayal ediyorum.
Hmm.
Yani gerçekten <coughs> biraz daha böyle büyüyüp biraz daha böyle bir kitle sahibi olduktan sonra zaten hani klasik oluyor yani takipçilerimle buluşuyorum.
Hayran buluşması.
Aynen hayran buluşması falan. Onları yapmak çok isterim.
Çok güzel.
Ben çünkü çok böyle duygusal da biriyimdir. Yani bu tarz birinin yazdığı şeylere falan çok değer veririm. Ki şey yapıyorlar zaten. Ses geliyor, korkuyorum. Ki zaten takipçilerim de bunu anladığını çok eminim. Çünkü herkese ben cevap veriyorum.
Evet. Bunu çok seviyorlarmış.
Özellikle yani iyi yazsın, kötü yazsın. Evet. Her türlü yazmaya çalışıyorum.
Öyle diyorlar.
Çünkü gerçekten karşımdaki kişiye değer verdiğim zaman bunu ona hep göstermek isterim. Sen?
Ben de isterim ya.
Değil mi?
Yani ama tabii dediğin gibi biraz zaman geçmesi lazım.
Evet.
İnsanların tanıması, biraz kitle lazım.
Tabii ki. Çünkü şu an beni takip eden kişilerin nereden takip ettiğini de çok bilmiyorum.
Erken de. Evet. Mesela biz İstanbul'dayız. Kim bilir çoğu kişi nerede?
Evet, yani onu biraz bilmek zor. Mesela Azerbaycan'dan bile takip edenler var.
Yaş bilmiyoruz.
Ama burada mı yaşıyor, Azerbaycan'da mı yaşıyor?
Evet. Evet. Evet.
Onu bilmiyoruz.
Detay bilmiyoruz.
Evet. Kaç abone? Şu an 2000 takipçiye neredeyse ulaştım. Evet, daha çok küçük bir abone sayısı. Ama ya şöyle, tabii ki 100 binde olsun, 500 binde olsun, 1 milyon kişi de takip etsin. Yani çok isterim bu tarz şeyi. Bu arada beni videolarımda o kadar çok kişiye benzetiyorsunuz ki. Burada Melis Fis, Pınar Bilir var ya, influencer hem YouTuber. Onun arkadaşı, Almanya'da bir arkadaşı var, biliyor musun?
Ben yok tanımıyorum.
He. Onun arkadaşına çok benzetildim. Yalı Çapkın'daki Suna Beril Bozan'a.
Benim en çok benzettiğim o var. Bir de şey var.
Evet.
Emma Watson. İkisi karışımı zaten.
Evet. Emma Watson'a da çok benzetildim. Hatta birisi Allah çok benziyorsa Yalı Çapkın'da katıl falan diye yazmış. Türkan Şoray vibe'ı, yani benzetme değil de hani vibe olarak yazan çok.
Yüz hatları olabilir.
Şey diyen çok var. 90'lar vibe'ı çok veriyorsun diyenler var.
Çenesi geniş ya şey ya keskin ya mesela yüz hatları. Bu çok güzel bir şey. Tam Avrupalı bir vibe.
Olabilir.
Güzel.
Özge Özpirinç.
Diye. İşte Karsu falan diyenler var.
Karsu olabilir de Özgü Özpirinç.
Karsu şey işte. Hayır, Karsu o şarkıcı Karsu'dan bahsetmiyorum.
Hangi Karsu?
Dizinin adını unuttum. Yok Sadakat yok kız. Neydi? Sandık Kokusu'nda. Özge Özpirinçci'nin oradaki adı Karsu. <laughs> Oradaki.
Ha, hiç bilmiyorum benim dizilere alaka seviyem.
<laughs> Melike Şahin'e çok benzeten var.
Alacakaranlık'ta da
Alacakaranlık'taki şeye Bella mıydı kızın adı?
Ha Bella evet.
Bella'ya şey makyajsız halin çok benziyor diyenler var.
Evet.
Uzak şehir demişken Ali'ye benzetenler var. Sinem Ünsal'a. Sinem Ünsal'la bu arada şeyiz. O da Yengeç Burcu. Ve o da et yemiyor. Çok benziyoruz aslında. Evet.
Çok dikkat edin.
Evet, son şeye geleyim. Bu benim fan sayfam var demiştim. Ceren'miş adı. Tanıştığıma çok memnun oldum. Bana fan sayfası açtı o. İşte bazı videolarımı falan paylaşıyor ve her videomun altına da hemen hemen yorum yapıyor. Ve her zaman da cevap veriyorum. İsmini söylememi çok istedi. Ceren'cim çok teşekkür ederim en başta. Yani görmeden, tanışmadan bu kadar değer verip benim için bir fan sayfası açman, <laughs> güzel yorumlar atman beni gerçekten çok mutlu etti. Çok seviyorum. İyi ki varsınız. Hepinizi çok öpüyorum. Bay bay. Hepinizi çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Ve abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın.
Like atmayı ve yorum yapmayı.
Bay bay. Tamam, yeter.
Oh, ruj çıktı. <laughs>
<laughs>
Herkes Allah'a şükür yok Sude sen böyle tatlısın iyisin falan diyorlar. Mutlu oluyorum yani.
Ben şurada boğazımı sıkayım.
Arkadaşlar bunu çok soran olmuş. Bunu ben kapının önüne bırakmışlardı. Öyle aldım içeri.
<laughs>
<laughs>
Bunu kessem mi?
Yok.
<laughs>
Hayır. Arkadaşlar kapının önünde buldum ya gerçekten.
Eyvah. <laughs> Eyvahlar olsun kanka. <laughs> Kanka. <laughs>
Bir şey olmaz kanka.